Kendi hayatından bir örnekle bırakmak istiyorum. Muhterem Hoca Efendi on iki seneden beri Türkiye'nin dışında. Haksız bir şekilde ülkesinden hicrete mecbur edildi. on iki senedir hakkında yapılmadık iftira kalmadı. Medyası, siyasileri, bir takım çıkar odakları, bir takım Türkiye'nin karışmasında fayda ve menfaat umanlar Hoca Efendi'yi hep kötülediler. Hep yanlışı olduğunu söylediler. Hep ona şüpheyle baktılar. Hep bağlantılarını araştırdılar. O da on iki senedir hüzünlü gurbeti tercih etti. Arkadaşlar, şu anda bu kişi hakkında onlarca beraat kararı var ve Türkiye'ye girmesine hiçbir engel de yok. Gelebilir, aramızda olabilir, hayatının bundan sonraki dönemini Türkiye'de geçirebilir. Ama bakın o ne yapıyor? O şunu yapıyor. Benim Türkiye'ye girmeme hiçbir engel yok. Hepsi beraat kararları var. Şu anda elimi kolumu sallaya sallaya gelebilirim. Ama ola ki birileri benim bu gelmemle Türkiye'yi karıştırmak isteyebilir. Türkiye'ye zarar vermek isteyebilir. İşte ben müsbet hareket ediyorum. Türkiye'nin karışmasındansa, insanların yalana, yanlışa sapmasındansa, insanların iftiralarla tekrar birilerini kötülemesindense çok sevdiğim vatanımdan uzakta kalmayı tercih ediyorum. Müsbet harekete ittihaz ediyorum ve Türkiye'nin birlik ve bütünlüğünü istiyorum diyor. Evet. Değerli dostlar, son cümlem şudur. Son cümlemi dikkatle dinleyin. Bu okullara nasıl şüpheyle bakıldıysa, nasıl ajanlar konulduysa, nasıl kadınlardan, şunlardan, bunlardan istifade yolunu seçtiler. Ama sonunda saddakna, bunlar güzel insanlar, bunlar doğru insanlar, bunlar sözünün eri insanlar, bunlardan zarar gelmez, bunlar ancak ülkemize yarar sağlar diye düşünülmüşse, işte aynen Hoca Efendi de yarın uçağa binip geldiğinde Türkiye'ye havaalanında onu çiçeklerle karşılayacak olanlar hakkında bin bir türlü iftira yapanlar olacak.